Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen, 19 Ekim Muhtarlar Günü'nde Muhtar Dernek Başkanlarını ve Akcami Mahalle Muhtarı Kemal Mandal'ı ağırladı. Muhtarlık makamının demokrasi zincirinin önemli parçalarından biri olduğuna dikkat çeken Başkan Büyükerşen, demokrasi zincirimizin en önemli parçalarından olan değerli muhtarlarımızın 19 Ekim Muhtarlar Günü'nü en içten dileklerimle kutluyor, çalışmalarınızda başarılar diliyorum dedi. Türkiye Muhtarlar Derneği Eskişehir Şube Başkanı Ali İrfan İbiş, Odunpazarı Muhtarlar Derneği Başkanı Muharrem Önlü ve Tepebaşı Muhtarlar Dernek Başkanı Hasan Önder, Büyükşehir Belediyesi'nin imkanları ölçüsünde her zaman muhtarların yanında olduğunu bildiklerini ifade ettiler. Başkan Büyükerşen ziyaret sonunda Eskişehir'de 42 yıldır görev yapan Akcami Mahalle Muhtarı Kemal Mandal'a hizmetleri dolayısıyla teşekkür plaketi takdim etti.
Şehir mahalle savaşı, halkla ilişkiler savaşının madalyası zaten.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Sağ ol.
Hocam şurada Kemal amcaya ufak bir hediyemiz var.
Sizin çok teşekkür ediyorum.
Bu da evde.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok.